Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar bugün uygulamalı bir ritüel yapacağız. <clears throat> Şimdi karşı tarafı pişman edeceğiz. Engelleri kaldırtacağız. Kendimizi aratacağız. Rüyalarına gireceğiz. Bir öyle dönecek, bir böyle dönecek. Ama ben bu kişiyi aramam gerekiyor diyecek. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bu ritüelle yapacağız. Bence kaçırmayın, uygulayın ve sonucu da göreceksiniz. Ben birkaç kişide denedim ve çok güzel sonuçlar aldım. Zaten denemeden sonuç almadan size dönüş yapmıyorum. Bunu biliyorsunuz. Kolay bir ritüel. Bence kolay. Sizce de kolaydır eminim. Yani o inatçı keçiyi getireceğiz. Evet, başlayalım o zaman. Küçük küçük başlayalım arkadaşlar. İlk önce ben bir tılsım çizeyim. Öncelikle gerekli malzemeleri ben size söyleyeyim. Bir beyaz kağıdımız, herhangi bir renk, kırmızı, mavi, ne renk kalem varsa o. Şöyle toplu iğne ve bir içi oyulmuş limon. Evet. Sessiz bir ortamda olun. Tüm gücünüzle inanın, enerjilerinizi toparlayın ve yapın arkadaşlar. Çok memnun kalacaksınız. Ben kırmızı tükenmez kalemle yapacağım. İstediğiniz rengi ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir ilk önce bir çizelim. Önce bir tılsım çizeceğiz. Tabii şöyle düşüneceksiniz bu tılsımı çizerken. Geri geliyorsun. Ben senin devamlı aklındayım. Benden vazgeçemiyorsun. Ve beni arıyorsun. Yani ne isterseniz niyet ediyorsunuz. Ondan sonra da tılsım çizmeye başlıyoruz. Ben şöyle bir döndüreyim size. Şöyle bir dörtlü çizdim arkadaşlar. Alt alta dörtlü, yan yana üçlü. Evet. Ben bir çizeyim tılsımı. Şöyle bir çizelim. Tabii ben ön kamerayla yapıyorum ya şimdi. Bu tılsımı anlamayanlar için toplulukta paylaşacağım. Bilginiz olsun. Hani göreceğim diye kendinizi heba etmeyin. Ben bu tılsımı topluluğumda paylaşacağım. Görmek, bakmak isteyen olursa eğer ki oradan bakabilir. Şimdi bunu yaparken abdestli mi olmamız gerekiyor? Yani arkadaşlar temiz olun. Aman aman öyle bir namaz kılar gibi abdeste gerek yok. Ama temiz olun yani. Sonuçta burada bir tılsım çizeceğiz. Düşünceleriniz de temiz olsun lütfen.
Evet, inatçı keçimizi çok güzel bir şekilde yola getireceğiz. Şöyle göstereyim ben size. Şimdi bir küçük de alta çizeceğim. Bundan çok memnun kalacaksınız. Eminim memnun kalacağınızdan. Bu gömmeli, yani gömeceksiniz bunu. Yaptıktan sonra gömeceksiniz. Ondan sonra tutun saat bakalım. Değişimleri hissedin. Kesinlikle ve kesinlikle ters tepme gibi bir olay olmayacaktır. Bundan yana çok eminim. Şöyle altına da çizdim. Şimdi bunun altına nokta nokta oğlu nokta nokta, nokta nokta kızı nokta nokta. Ben sallayayım dur. Ne diyelim? Ayşe'den doğma Veli. Ondan sonra işte Fatma'dan doğma Ayşe diyelim mesela. Anne adı ve kendi adınız şöyle yazılacak arkadaşlar. Anne adını bilmiyorsak Havva'yı kullanabiliriz. Ona göre bu tılsımı çizin. Şimdi bu tılsım bitti. Bunu bir ilk önce şöyle küçük bir parçaya böleceğim. Bundan sonra böyle uygulamalı göstereceğim arkadaşlar size. Çok güzel, ciddi oranda güzel sonuç veren limonlu ritüel. Tabii ki başkaları da yapmıştır elbette, bilmiyorum ama şimdi tılsımın, pardon, limonun enerji toplama özelliği var. Belki bilirsiniz. Enerjileriniz düştüğü zaman avucunuza limonu sıkın. Ellerinizi böyle yapın. Eski dönemden beri kalmış olan bir şey. Bunu bilmeyen yok zaten. Limon enerjiyi toparlama özelliği var. Tılsımımız hazır. Şimdi bu tılsımı küçültün arkadaşlar. Şöyle. Bunu benim gibi küçültün. Sonuç alacağınızdan yana çok eminim. Yani yapamazsanız, sonuç alamazsanız bil ki enerjilerinizde gerçekten bir sorun vardır. Çünkü ben bunu çoğu kişiye yaptım ve çok güzel sonuçlar da aldım. Şimdi bunu içerisine koyuyoruz arkadaşlar. Bunu içerisine koyuyoruz. Toplu iğnelerimizi alıyoruz.
7 tane toplu iğne olacak arkadaşlar. 7 tane. Şöyle toplu iğneler var ya. Şimdi her batırdığınızda onun anne adını ve kendi adını söylüyoruz. Şöyle göstereyim. Batırdım. Bakın. 1, 2, İşte Ahmet, pardon, Sebat'tan doğma Hayriye mesela söylüyoruz. Adını söylüyoruz. Ondan sonra bunları güzel bir şekilde böyle iğneyle, hiç kimse bana bu büyü demesin lütfen arkadaşlar, büyü değil kesinlikle. Ben büyü yapan bir insan değilim. Zaten beni tanıyan tanıyor. Bu büyü değil. Sadece kendimize çekeceğiz kendisini. Büyü hayvansal gıdalarla yapılır arkadaşlar. Kaç oldu? 2, 4, 6, 7. Evet. Bakın. Yani bu kötü bir şey değil. Emin olabilirsiniz. Kötü bir şey olsa ben yapmam zaten. Bunu ateşe atıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yakıyorsunuz. Bunu yaktınız. Biraz böyle kızarık oldu. Biraz böyle durması yeterli. Sonra bunu alın. Bir gül ağacının altına gömebilirsiniz. Evde saksı varsa saksıya gömebilirsiniz. Nasıl isterseniz fark etmez. Ama bunu bir toprağın altına gömmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yapın. Çok memnun kalacaksınız. Normalde bunun içerisine karabiber atıp o şekilde yakanlar da var. 7 tane karabiberi atıp yakanlar var. Ben o şekilde yapmıyorum. O zaman biraz büyü gibi oluyor. Ama ben bu şekilde yapıyorum ve çok güzel de sonuç aldım. Eğer ki derseniz enerjilerim yetmiyor, yapamıyorum. Tabii ki ben de yardımcı olmak isterim sizlere. Yapmanız gereken tek şeyi biliyorsunuz. Neydi? WhatsApp'a gelmek ve WhatsApp'tan derdinizi anlatmak. Her derde deva olmaya çalışıyorum tabii ki. Bazen çok yoruluyorum konuşurken. <laughs> Deneyin arkadaşlar, ne kadar inatçı olursa olsun, ne olursa olsun çok güzel geri döndürme yapıyor. 10 dakika içerisinde geri döndürme, arattırma, pişman etme ve vicdanını sızlatma diyebiliriz bu ritüeli. İnşallah sizin de gönlünüzün nasibini, gönlünüzün muradını Cenab-ı Allah'tan alırsınız. Umarım ki çok güzel bir yuvanız olur, çok güzel bir hayatınız olur. Beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Son bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bunu yaptınız ya arkadaşlar. Her bu iğneyi soktuğunuzda ya Vedud Bilmem kim bilmem kim. İşte şöyle söyleyeyim. Ya Vedud Ayşe kızı Emine takıyoruz. Ya Vedud Ayşe kızı Emine takıyoruz. Ya Vedud Ayşe kızı Emine takıyoruz. Ya Vedud Ayşe kızı Emine gibi diyebiliriz. Bunu lütfen yapın. Yorumlarda da belirtin. Eğer olursa gerçekten çok mutlu olacağım. Beni çok sevindireceksiniz. WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. Evet, diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bireysel olarak ritüel işlemlerinde de bulunmaktayım, bilginiz olsun. Bu aralar özellikle indirim yapmayı düşünüyorum. Kesinleştiği zaman da toplulukta belirteceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgilerimle.